Selam herkese, merhabalar BurcManya'nın değerli Koç burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir ve güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Şimdi geçen hafta bir yarışma düzenlemiştik biliyorsunuz. Hatta 2 haftadır düzenliyoruz. Bu hafta yine düzenleyeceğiz yarışmamızı. Bu sefer de farklı bir şey yapacağız. Videomuzu en uzun süre izleyen burç yarışmayı kazanmış olacak. Yani ben ortalama süreleri, izlenme sürelerini görebiliyorum arkadaşlar. Dolayısıyla 14 Ağustos 2023 Pazartesi günü saat 19'a kadar en çok izlenme süresi hangi burçtaysa 14-20 Ağustos 2023 haftalık burç yorumu için o burç yarışmayı kazanmış olacak ve burcun özelliklerinden bahsediyor olacağım. Kanalımıza aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Abone değilseniz şu an itibariyle abone <laughs> olabilir ve bundan sonraki paylaşımlarımızla ilgili bildirimleri almak için ayarlardan bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi 14-20 Ağustos 2023 haftasında Koç burcu acaba neler yaşayacak? Hemen anlatmaya başlıyorum. Sağlığınızın korunması adına elverişli bir dönem geçireceksiniz sevgili Koç burçları. Bu nedenle her açıdan zinde ve sağlıklı olmak adına egzersiz yapmalısınız. Sadece stressiz bir yaşam sürmekle kalmayıp ailede olumlu bir atmosfer yaratma şansını da arttırabilirsiniz. Konuşamıyorum, neden acaba? Sonrasında sıkı çalışmanız ve özverili davranışlarınız sayesinde para kazanmaya yönelik fırsatlarla da karşılaşabileceksiniz. Sahip olduğunuz parayı bir yere körü körüne bağlamak yerine geleneksel anlamda iyi bir yere yatırım yapmanız gerekebilir sevgili Koç burçları. Koç burcu bu hafta 14-20 Ağustos 2023 haftasında sizi daha fazla yoracak çok sayıda aile ve ev işi yapmanız gerekebilir. Bu gibi bir durumda tek bir görev için tüm enerjinizi harcamayın. Her işi yavaş ama düzgün bir şekilde yapmaya özen gösterin. Gerekirse diğer aile üyelerinden de yardım isteyin sevgili Koç burçları. Yaratıcı potansiyelinizi geliştirmek için kendinize zaman ayırmak isteyebilirsiniz. İş yerinde boş vakit geçirebileceğiniz zamanlarınız olabilir. Teknoloji, sosyal medya gibi alanlarda yapacağınız yardımlarla zamanınızı geçirebilirsiniz. Sevgili Koç burcu bu hafta rekabete dayalı sınavlar için sıkı çalışmanıza, şansın desteğinden daha fazla güvenmelisiniz. Yani rekabete dayalı bir sınava gireceksiniz diyelim ki. Bu üniversite sınavı olur, lise giriş sınavı olur, ne olursa olsun. Şansınızdan yardım beklemek, şansınızın yanınızda olacağını beklemektense Daha çok çalışmalısınız. Çünkü şansınız her zaman yanınızda olmasa da aldığınız eğitimin ölene kadar sizinle olduğunu anlayabilecek durumdasınız sevgili Koç burçları. Yıldızların üzerinizde parlamasını bekleyerek zamanınızı boşa harcamayın diyor size haftalık burç yorumunuz. Benim de size bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar hatırlatıyorum. Kanalımıza abone olmayı ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Bu videoyu başından sonuna ne kadar izlerseniz, yani izlenme süreniz ne kadar yüksek olursa Koç burcu 14-20 Ağustos 2023 haftalık burç yorumu videosunda yarışmayı kazanma şansınız o kadar yüksek. İlk haftaki kazanan, bakın ben uzatıyorum sizin süreniz yükselsin diye. İlk haftaki kazanan burç İkizler'di. Sonra geçen hafta Boğa burcu kazanmış oldu. Şimdi neden Koç burcu olmasın, değil mi? Kendinize iyi bakın. Haftanız güzel geçsin. BurçManya'dan ayrılmayın. Hoşça kalın.